Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya'da bulunan Edessa Güzellik Salonu'ndan sesleniyoruz. Yanımızda güzellik uzmanımız Mine Uslu ve spor ve güzellik uzmanımız Nihal Lale hanımefendileri var. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, biraz sizleri yakından tanıyabilir miyiz? Kaç yıldır bu sektörde hizmet verme, vermektesiniz?
Ben on dört yıldır bu sektördeyim. Ee, Akdeniz Üniversitesi mezunuyum. Mine Hanım da yirmi küsur yıldır herhalde.
yirmi üç yıldır, evet, yirmi üç yıldır bu sektördeyim.
yirmi üç yıldır.
Eğitimim dahil olmak üzere tabii ki onu atlamayayım.
Evet, konunuzda uzman, eğitimli kişilersiniz yani.
Ee, evet, aynen. Eğitime öncelikle çok ağırlık verdiğimizi belirtmek isteriz.
Evet.
Ee, bilinçli hareket ederek, e, yaşam tarzını ona göre de değerlendirerek hizmet vermek bizim için daha düzgün bir yöntem diye düşünüyoruz.
Evet efendim, e, sırayla biraz branşlarınız ve hizmetleriniz hakkında bilgi alabilir miyiz? Öncelikle spor ve güzellik uzmanımız Nihal Lale Hanım'a söz veriyorum.
Evet, e, Edessa'da daha çok ben genellikle spor bölümüyle ilgileneceğim. E, tamamen bayanlara özel bir salon düşündük. Dedik her şey olsun. Madem e, kuaförümüz var, Mine Hanım'ın da branşı olan bölümler var, neden spor olmasın?
Çünkü güzelliği yine kapsıyor, değil mi efendim?
Aynen, aynen öyle. Ee, tamamen bayan kas gruplarını çalıştıran bir sistemle çalışacağız burada. Tabii ki pilates toplarımız, e, ağırlıklarımız falan da olacak. Kişiye özel programlar hazırlayacağız. E, beden kitle indekslerini, e, daha çok yağ yakımına yönelik çalışmalar yapacağız.
Yağ yakım ve sıkılaşma, değil mi?
Aynen, sıkılaşma yönelik çalışmalar yapacağız. E, buraya gelecek bayanlar, e, ölçümlerini falan da alacağız. Güzel sonuçlarla inşallah buradan onları uğurlayacağız.
Evet. Yani diyorsunuz ki Edessa Güzellik Salonu olaraktan hem güzelliğimize güzellik katacağız hem de aynı zamanda vücudumuz forma sokaraktan, fiziğimizi de güzelleştirerekten bir bütünlük sağlayacağız, değil mi?
Evet. Evet, evet, kesinlikle.
Evet efendim, biraz da sizden bahsedelim. Tabii ki biliyorsunuz ki biz bayanlar e, güzelliğimize her zaman görünüşümüze özen gösteriyoruz.
Evet.
Makyaj olsun, saç olsun, e, kişisel bakım olsun.
Aynen.
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir salonunuz var ve çok hijyen bir ortamda hizmet veriyorsunuz.
Rica ederim.
Hem spor merkezi olaraktan hem aynı zamanda güzellik bakımı olaraktan biliyorsunuz ki biz bayanlar sağlıklı ortamda hem kişisel bakımlarımızı gerçekleştirmeye hem de spor açısından spor yapmaya önem veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Çünkü birçok hastalıkları biliyorsunuz böyle yerlerde kapmak, çünkü e, ter yoluyla olabilir. Biliyorsunuz ki e, herkesin dokunduğu, toz olan, her, her türlü mikrop kapma olasılığı buralarda mevcut.
Evet. Evet.
Evet efendim, son olarak sizi tercih eden müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Nihal Hanım?
Evet, e, son olarak güzelliğine güzellik katmak isteyen bayanlarımızı Edessa'ya davet ediyoruz.
Evet, aynen öyle.
Artık daha güzelsiniz.
Evet efendim.
Evet, artık daha güzelsiniz.
<laughs> Sloganımız.
Evet, artık emin ellerdesiniz diyebiliriz, değil mi
<laughs>
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
efendim? Vermiş olduğunuz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz efendim sizlere.
Rica ederiz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, bugün sizlere Antalya'da bulunan Edessa Güzellik Merkezi'nden seslendik. Söz Merkez Stüdyolarında.